Merhamet. İnsanlara merhameti öğretmek. İnsandaki kötülük iktidarını döve döve pekiştirmek yerine ohluya ohluya yumuşatmak. Merhamet. Hava gibi, su gibi muhtaç olduğumuz iksir. Baş aşağı bir cemiyeti baş yukarı edecek bir kudret.
İpinle çıktım kuyuya. Kuyuya çıktım ipinle. Dediler çıkılası değildir kuyu. Karanlıktır. İnilir. İndir. Dedim nedir ki in? Mağara dediler. Bilgelerine götürdüler. Bir mağara düşün dostum dedi. Duvarına gölgeleri yansır hakikatlerin. Gerçek sanırsın. Ne zaman çıksan dışarı, görürsün hakikatleri. Güneşi görür, söyleyemezsin. Bir mağara düşün dostum, yanılgılar ülkesi. Bu yüzden mi atıyor herkes kendini dışarı? Bu yüzden mi dışarıda hayat? Bu yüzden mi sergilemek her şeyini güneşin altında ve hayatı güneşlere taşımak? Karanlık korkusu bu yüzden mi? Balkonlar, sokaklar, kalabalıklar, bin parçaya bölünmüş gösterişli bedenler. İçeri korkusu mu mahremlerin sergisi? Özü mağaradan çıkmak olan bir medeniyet düşün. Bir mağara düşün dostum. Bir Hira düşün. Öyle bir mağaraya gir ki, gölge olduğunu göstersin sana dışarıdakilerin. Ve öğretsin sana merhamet olduğunu karanlıkların.
Bil ki bazen görmek için örtmek gerekir. Bazen örtünmek gerekir korkmamak için. Bakmak gerekir bazen. Sırtını güneşe çevirip girmek ıssız mağaralara. Zirvesine çıktığın dağları alt ettim sanma. Mağaralarına in. Merhamete sığın. Rahman'a. Bir çocuk gördüm dostum. Annesini yitirmiş. Bir kadın su verirken bir canı. Bir yolcu gördüm dostum. Yörüngesi şaşırmış. Bir gemi gördüm yaklaşmazken limana. Bir nebi gördüm dostum, yetim başı okşarken. Bir nebi cennetle müjdelerken. Yörüngeyi taşıdı yolcunun ayağına. Gemiyi liman yaptı denizin ortasına. Dediler imkansızdır denizi liman yapmak. Bir mağara var dostum. Karanlığı aydınlık. Aydınlık mı dediler. O tam bizim işimiz. Güneşten gelir bize ekmeğimiz, aşımız. Aydınlanma istersen yoktur bizim eşimiz. Bir bilge var şu dağda. Yüreğimiz, başımız. Görmek istiyorsan ışığa sığın. Güneşi al arkana, aydınlansın önlerin. Mağarandan çık, gözünü kullan. Yine de bil, bir ateştir aydınlık. Bil yine de, dedi bilge, bir ateştir aydınlık. Bu yüzden mi bu güneş? Bu yüzden mi bu sahil? Bu yüzden mi yakıyor geceleri aydınlık? Azalıyor yıldızlar karardıkça geceler. Bu yüzden mi benziyor silahlar hep güneşe? Çözülmüş beyin gibi çıkıyor gökyüzüne. Bu yüzden mi gözlerim yüreklerimden üstün?
Bu yüzden mi bilincim kulaklarıma küskün? Bir medeniyet düşün dostum, aklı fikri göz olan. Bir kulaktı oysa karanlıkları gören. Bir vahiy, bir ses. Bir elçiyi dinledim, merhametten bir halka. Etrafında çevrilmiş anlatıyordu halka. Bir nebi duydum dostum, sözü yıldız parçalar, dinledikçe gönlümde birleşiyor parçalar. Bir nebi gördüm dostum, bir çocuk taşıyordu sonsuz secdelerinden. Merhamet taşıyordu. Taşımak mı dediler. O işi bize bırak. Deniz bize deredir, yakındır bize Irak. Taşımakla kuruldu bu belde bu saltanat. Bir şair var orada. Her kelimesi sanat. Dedi bak şu tepeye, kanat yüklü insanlar. Dedim nedir ki bunlar, neden kanatları var? Dedi bazısı var, kanatla uçayım der, gökyüzüne varayım, bulut olsun bana yer. Dedim uçmak için değil mi bu kanatlar? Dedi uçası değil, acınası insanlar. Dedi onlar hayatta aşağı düşecekler. Unutma her düşenin mutlaka kanadı var. Dedim ki her birimiz düşesi değil miyiz? Böyle buyurdu şair. Susası değil miyiz? Bu yüzden mi bu düşüş, bu çöküntü, bu uçuş? Kanatlarımız var da uçmaya mı çalıştık? Ya da düşmek bitmezken kanada mı alıştık? Gözlerimiz bundan mı her daim yukarılarda? Uçmaya çalışırken kırıldı kanadımız. Bu yüzden mi uçaklar, füzeler, salıncaklar? Bu yüzden mi bulutlar, ulaşılmaz umutlar? Bir medeniyet düşün dostum. Düşmeyi uçmak sana. Bir kanat düşün dostum. Düşmek için olmayan. Bir kanat düşün dostum, alemleri kapsayan. Dostum, bir rahmet düşün. Bir kanat, bir ufuk.
Bir kanat nasıl tutar düşmeyi diye sorma. Düşmek mekanda oğlum. Bunu mekana yorma. Bir nebi düşün dostum, mekanı zaman kılan. Bir düşüş düşün dostum, zaman içinde olan. Bir düşüş düşün dostum, zamanda uçmak olan. Mekan zaman dediler, anahtarı bizdedir. Dünyayı biz küçülttük, zaman elimizdedir. Bilgeleri, şairi artık geçmişte bırak. Zaman senin zamanın. Sadece kendine bak. Kendime baktım şimdi. Kırılmış bir çift kanat. İster düşlere uyan, istersen gerçeğe yat. Bir düşüş düştü alem, ayrıldık sandı senden. Sen gelince gül oldu, gül oldu güller senden. Şimdi ipinle çıktım kuyuya, kuyuya çıktım ipinle. Ve burası kuyu değilse, ve bu çıkış inişse, ve bu ip seninse, istersen beni burada bırak. Burada ne düşmek, ne kalkma, ne uçmak, ne kanat çırpışı, ne durmak için zahmet. Her şey düşer gibiyken mağaranın dışında, yalnız seni düşündüm, seni düşündüm.
Göklerin merhamet dolu olduğuna inanıyorum. Bizse nefsimizin beton çatısını tepemize dikmiş yaşamayı öldürüyoruz. Merhamet. Alem bu temel üzerinde. Eğer toprağa, tohuma, hatta kire, lekeye merhamet olmasaydı su olur muydu? Rengi merhamet, sesi merhamet, pırıltılı şırıltılı su. Ne duruyorsunuz? Sökün sahte su borularını, ev ev merhamet şebekesi kurun. Tepelerinizdeki çatıları da yıkın, göklerle temasa geçin. O zaman göreceksiniz ki acı su borularından kendi kendine tatlı su akacak ve başlar üstünde güneşe yol veren kubbeler yükselecek.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, la İlahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.